Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Gizem Fatma. Videoya hoş geldiniz. Yeni bir kitap alışverişi yaptım ve bu alışverişi yapmamdaki büyük etken sizdiniz. Kanalım yavaş yavaş büyümeye başladı ve bu beni aşırı mutlu ediyor. Daha da mutlu eden bir şey varsa o da sizin yorumlarınız. Sürekli bana hangi dönemle ilgili kitap okumalıyım diye sorularınız geliyor. Ve sizin böyle sorularınızı aldıkça ben de daha fazla okuma yapmak istiyorum ki size daha güzel kitaplar önerebileyim. Eğer videomu ilk defa denk geldiyseniz ben İstanbul Üniversitesi tarih mezunuyum ve yine kendi üniversitemde Türkiye Cumhuriyeti Tarihi Anabilim Dalı'nda yüksek lisans yapmaktayım. Kısaca benim kendi ilgi alanım 2. Dünya Savaşı ve sonrası dönemi. Aslında eski çağ hariç birçok döneme ilgim olduğu söylenebilir. Osmanlı Devleti'ne de tabii ki çok büyük ilgim var. Yine de 3. Selim ve sonrası benim daha çok ilgimi çekiyor. Özellikle 2. Abdülhamit dönemi ve o dönemdeki İttihat Terakki ile arasında gelişen olayları çok fazla seviyorum. Sizin yorumlarınızı aldıkça da özellikle Abdülhamit dönemiyle ilgili bana kitap önerin diyenler çok fazla oldu. Şunu fark ettim. Üniversitemde çok fazla makale ve hocaların önerdiği kitapları okumamla birlikte dönem olarak önerebileceğim pek fazla kitap okumamışım. Evet, İkinci Dünya Savaşı ile ilgili birçok kitap okudum. Ama siz özellikle yakın çağla ilgili benden kitap tavsiyesi isteyince dedim ki bu konuda da okuma yapmam gerekiyor. O yüzden aldığım bu kitap alışverişi daha çok sizin önerinizden yola çıkarak aldığım kitaplar. Bir de şöyle bir şey var. Bana bazılarınız kitap önerisinde bulunmuş ve ben o kitapları da aldım. Eğer bana mutlaka şu kitabı okumalısın dediğiniz kitap varsa da lütfen bana aşağıdaki yorumlarda belirtin. Mutlaka dikkate alıyorum ve listeme ekliyorum. Bir sonra yapacağım kitap alışveriş videosunda da yine sizin önereceğiniz kitapları da okumak isterim. Çok fazla konuştum. Şimdi hazırsanız başlayalım. İki tane kitap kolim var. İlki bu koli. Bunu nasıl göstereceğim bilmiyorum. Çünkü çok ağır. İkincisi de bu koli. Ne kadarlık kitap alışveriş yaptığımı söylemedim. 750 liralık aldım arkadaşlar. Uzun zamandır bu kitapları almak istiyordum. Hazırsanız başlayalım. Aldığım ilk kitap Şefik Onat'ın Son Sultan Abdülhamit adlı bu kitabı. Ben bu kitabı da uzun zamandır okumak istiyordum. Şunu da söylemek istiyorum. Özellikle aldığınız tarih kitaplarında kaynakça ve dipnot olması çok önemli arkadaşlar. O yüzden benim bu videoda göstereceğim tarih kitapları da okumanız sizin için yararlı olur. Özellikle kapağı aşırı hoşuma gitti. Bu kitabı almak istememin sebebi kitapta Sultan Abdülhamid'i iki yönüyle beraber alıyor ve Osmanlı Devleti'nin son padişahı olarak öne çıkartıyor. Benim aşırı ilgimi çeken bir kitap oldu. Aldığım ikinci kitap da Karanlık Kıta adlı bu kitap. Bunu bana yakın arkadaşım Seza önerdi ve çok beğendiğini söyledi. Sürekli mutlaka mutlaka bu kitabı okumalısın Gizem dedi. Ve bu kitabı da okumaya karar verdim. Ve yazar Mark Mazower kitabını şöyle özetlemiş. 20. yüzyıl tarihini insanlık için yeni bir dünya düzeni yaratmak isteyen 3 rakip ideolojinin mücadelesi olarak kurguladım. Liberal demokrasi, komünizm ve faşizm. Kitabı da okumak için sabırsızlanıyorum. Aldığım bir diğer kitap yine Sultan Abdülhamit'le alakalı. Sultan Abdülhamit'in Yıldız Hatıraları adlı bu kitap. Bu kitabı da uzun zamandır okumak istememin bir sebebi var. Sultan Abdülhamit'in maalesef kendi kalemiyle ele aldığı bir hatıra defteri mevcut değil. Bu kitapta da ona değiniliyor ve kaynaklardan yola çıkarak Sultan Abdülhamit'in yaşamış olduğu olaylar anlatılıyor. O yüzden bu kitabı da göz atmanızı öneriyorum.
Aldığım bir diğer kitapta Sultan Abdülhamit'in Sırdaşı adlı bu kitabı Tahsin Paşa'nın Yıldız Sarayı'nda geçen anıları anlatılmış. Kaynakça yok ama Tahsin Paşa kendi anılarını biraz da yazdığı için ben yine okumak istedim. Bu kitabı da okuduğumda yorumumu mutlaka belirtirim. Bir diğer kitap arkadaşım Zeynep'in bana önerdiği Svastika Geceleri adlı bu kitap. Okuduğu vakit bu kitabı bana çok beğendiğini söyledi ve ben de okumam gerektiğini düşündüm. Özellikle arkadaşlarımın bana önerdiği kitapları okumak beni çok daha heyecanlandırıyor. Bunu bilmiyorum. Tabii ki gidip bir kitapçıdan kitap aldığımda da heyecanlanıyorum ama sevdiğim bir arkadaşım bana kitap önerdiğinde sanki onunla böyle ortak bir paydada buluşmuş gibi oluyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Bir diğer kitap Aytunç Altındal'ın Tanrı Neden Fikir Değiştirdi adlı bu kitabı. Bu kitaba dair hiçbir fikrim yok. İlk defa duydum ve okuyacağım. Bu arada Instagram'ımda da bu kitapları okudukça beğenip beğenmediğimi paylaşacağım. O yüzden beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Yaklaşık 200 liralık bir kitap alışverişiydi. Bundan önceki videolarımı izlediyseniz kitaplarımı genellikle kitap yurdundan aldığımı biliyorsunuzdur. Aldığım bu kolyede de yaklaşık 550 liralık kitap var. İlk olarak bana takipçimin önerdiği bir kitapla başlamak istiyorum. Zülfü Livaneli'nin Son Ada kitabı. Ben bu yazarın sadece bir kitabını okudum arkadaşlar. O da yanlış hatırlamıyorsam Leyla'nın Evi adlı bir kitaptı. Lise 2'ye gidiyordum ve kitabı okuduğumda hiç beğenmemiştim. Genel olarak da Zülfü Livaneli'nin görüşleri bana pek uymuyor. Ama dediğim gibi bu yıl önyargıyla baktığım yazarların kitaplarını da okumaya kendimi ittim. O yüzden bu kitabı okumak için de heyecanlıyım. Aldığım bir diğer kitap Cemil Meriç'in Umran'dan Uygarlığa adlı bu kitabı. Kitap 350 sayfa civarında. Ben Cemil Meriç'i gerçekten çok seviyorum. Yani bana fikirleri o kadar uyuyor ki. Hatta keşke daha fazla kitabı olsaydı diye de düşünüyorum. Tam bir entelektüel, yani bunun başka bir açıklaması yok. Yazar bu kitabında yine çağdaşlaşma, batılılaşma ve medenileşme kavramlarına değiniyor. Hatta bu kitapla ilgili ne düşünüyorum biliyor musunuz? Daha okumadan size önerebilirim. Çünkü Cemil Meriç o kadar iyi bir yazar. Halil İnalcık'ın Tarihe Düşülen Notları. Kitap böyle ciltli ve ben çok beğendim. Timaş Yayınlarından çıkan bir eser. Birinci cilt ve ikinci cilt olarak bu sanırım röportajlardan oluşturulmuş bir kitap. Bunları da okumak için aşırı heyecanlıyım. <laughs> Diğer kitapta Peyami Safa'nın Türk İnkılabı'nın Bakışlar adlı bu kitabı. Bu kitabı da bana yine takipçim önerdi. Ben üniversite yıllarımda da bu kitabı sürekli okumak istiyordum. Nedenini bilmediğim bir şekilde bir türlü bu kitabı alamadım. En son takipçim de bana mutlaka oku dediğinde dedim ki okumalıyım. <laughs> Ötüken Yayınlarından çıkmış bir kitap. Yine Halil İnalcık'ın üçlü satılan bir setini aldım. Çanta hediye çıktı ve ben bez çantaları bayılırım. Hemen aldığım üç kitabı göstereyim. Osmanlı'da Devlet, Hukuk ve Adalet adlı bu kitabı. İkincisi Osmanlı Devleti'nde Efsaneler ve Gerçekler adlı bu kitap. Üçüncüsü de Osmanlı ve Avrupa adlı bu kitabı. Okumak için sabırsızlanıyorum.
Diğer bir kitabım Ahmet Ümit'in Sultanı Öldürmek adlı bu kitabı. Bu kitabı da bana yeni Gülşen önerdi. Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış bir eser. Ben Ahmet Ümit'in birkaç kitabını okudum ve genellikle polisiye yazdığı için polisiye denilince aklıma direkt Agatha Christie geliyor ve ben büyük bir Agatha Christie hayranıyım. Kesinlikle onun kitaplarından başka polisiye kitaplar okuyamıyorum. O yüzden arkadaşım Gülşen önerince de dedim ki ön yargıyla yaklaşma Gizem, belki de bu kitabını beğenirsin. Aldığım bir diğer kitap Orhan Pamuk'un Kar adlı bu kitabı. Bu yıl kendime çok fazla challenge okuduğum bir yıl oldu. Normalde asla okumam dediğim yazarları okuma şansı elde ettim. Ve bu yüzden de mutluyum çünkü hiçbir şeye ön yargılı bakılmaması gerektiğini düşünüyorum. Birkaç yıl önce bana deseniz ki Zülfü Livaneli, Orhan Pamuk okuyacaksın, kesinlikle dalga geçerdim. Ama bu yıl okuyup sizlere önerebiliyorum ve bence bu da bir gelişme göstergesidir. Eğer fikirlerini beğenmiyorsanız bile okuyun ve okuduktan sonra belirli bir fikriniz olsun. O yüzden Orhan Pamuk'un da bu kitabını okuma kararı aldım. Peyami Safa'nın başka bir kitabını daha aldım. O da Din, İnkılap, İrtica adlı bu kitabı. Bir diğer kitap Bernard Stern'in kaleme aldığı Sultan Abdülhamit ve Siyaseti. Bu kitapta Alman bir gazetecinin Sultan Abdülhamit'e olan anılarını anlatıyor. Benim yine aşırı ilgimi çekti ve oldukça ince bir kitap. Ben özellikle tarih alanında anıları okumayı çok seviyorum. Aldığım iki kitabı göstereceğim. Şu dünya üzerinde benim en sevdiğim tarihçi olan Bernard Lewis'in bu iki kitabı. İlki Tarihte Araplar ve Orta Doğu'da Irk Kavramı ve Kölelik. Bu iki kitabı da yine okumak için aşırı heyecanlıyım. Özellikle şu son dönemlerde köleliğe de kafayı takmış bulunmaktayım. Eğer kölelikle alakalı bana önerebileceğiniz bir kitap varsa da seve seve okurum. Yine başka bir takipçimin önerdiği Petrol Fırtınası adlı bu kitap. Raif Karadağ kaleme almış. Ben bu kitabı daha önce hiç duymadım ama bana birkaç takipçim önerince dedim ki bu kitabı da okumalıyım. O yüzden bunu da aldım. Bir diğer kitap Yeditepe Yayınlarından çıkmış olan Sultan II. Abdülhamit ve İstanbul adlı bu kitap benim Osmanlı Devleti'nde en çok sevdiğim ilk 3 padişah arasına kesinlikle girer. Aslında Abdülhamit'le ilgili kitaplar da okudum ama önerin önerin diyorsunuz ve size böyle dipnotu kaynakçası olmayan kitaplar önermek istemedim. O yüzden çok sevdiğim için de bu kitapları okuma gereği duydum. Peyami Safa ve Nasyonalizm demişken tabii ki bu kitabı da almadan duramazdım. Boğaziçi Yayınlarından çıkmış olan Nasyonalizm, Sosyalizm ve Mistisizm adlı bu kitap. Bu kitabı da aşırı merak ediyorum. Okuyunca mutlaka sizlere fikirlerimi söyleyeceğim. Galiba Sultan Abdülhamit'le ilgili aldığım son kitabı da sizlere göstereceğim. Ayşe Osmanoğlu'nun kaleme aldığı Babam Sultan Abdülhamid adlı bu kitabı babasıyla olan anılarından yola çıkarak bu kitabı yazmış. Ve demin de dediğim gibi ben özellikle anıları okurken çok daha fazla keyif alıyorum. Diğer kitap Halil İnalcık'ın Merceğinden Osmanlı. Tarihle alakalı aldığım son kitabı da şimdi sizlere göstereceğim. Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış olan Paul Dumont'un Osmanlıcılık, Ulusçu Akımlar ve Masonlar adlı bu kitabı.
Özellikle Tanzimat sonrası Osmanlı Devleti'ne ilginiz varsa ve milliyetçilik akımlarının da nasıl hız kazandığını görmek istiyorsanız bu kitabı da okumanızı tavsiye ediyorum. Şimdi tabii ki edebi kitaplar da aldım. Onları sizlere göstermek istiyorum. Olarak Jack London'ın Yıldız Gezgin adlı bu kitap. Jack London'ı çok seviyorum ve kesinlikle favori kitabım Martin Eden. Bu kitabı da mutlaka okumalıyım diye düşünüyordum. İş Bankası yayınlarından çıkma bir kitap. Jack London'ın aldığım diğer bir kitabı Kızıl Veba adlı bu kitap. Yine İş Bankası yayınlarından çıkma. Kapağı aşırı hoşuma gitti. Umarım bu kitap da beni çok mutlu eder. Yine Türkiye İş Bankası'ndan çıkmış olan Stefan Zweig'in Geçmişe Yolculuk adlı bu kitabı. Bu kitap da oldukça ince. Şimdi şöyle, Zweig'in Satranç kitabını tabii ki çok seviyorum. Ama benim en favori yazarlarımın arasında değil. Öyle olmasına rağmen elimde olmadan onun tüm kitaplarını okuma <laughs> gereği duyuyorum. Bu kitabını da okumak istiyorum. Bir diğer çok isteyerek aldığım kitap, Maxim Gorki'nin Benim Üniversitelerim adlı bu kitabı. Çok fazla kalın olmayan bir kitap ve İş Bankası yayınlarının kitaplarını çok fazla seviyorum. Bu kitap için de bayağı ümitliyim. İş Bankası'ndan aldığım son kitapta Doktor Mario'nun Adası adlı bu kitap. İnşallah adını doğru telaffuz edebilmişimdir. <laughs> Bu yazarın daha önce hiçbir kitabını okumadım ve artık okumam gerektiğini düşündüm. O yüzden bu kitabı da aldım. İletişim Yayınlarından çıkmış olan Solaris adlı bu kitap. Bu kitabı bana birisi önerdi ama kim inanın hatırlamıyorum. Bu kitabı da artık almam gerek diye düşündüm ve İş Bankası'ndan aldığım son kitap değilmiş. Dostoyevski'nin Ölüler Evinden Anılar adlı bu kitap. Bu kitabı da uzun zamandır okumak istiyordum. O yüzden aldım. Şimdi size Metis yayınlarından 3 kitap aldım. Onu göstereceğim. Üçünün yazarı da aynı. Bu kitaplar da bana uzun zamandır öneriliyordu. Bu kitaplar <laughs> Uzak, Yakın ve Olmayalı adlı bu kitap. Bu kitaplar da umarım güzeldir ve okuduğuma değer diye düşünüyorum. Evet, benim aldığım kitaplar bu kadardı. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Tarihi kitapları daha çok aldım, bunun farkındayım. Ve daha çok Sultan Abdülhamit'le alakalı olabilir. Ama yine de edebi kitaplar da aldım ve kesinlikle bu kitapları okuyunca da değerlendirmelerini yapacağım bir video çekeceğim. O yüzden kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.